Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açıp bırakmayı unutmayın. Şimdi size geçelim videomuza. Türkiye'nin sevgiler yakışıklı oyuncusu Ali Zavruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Zavruz'un yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.